Herkese selam. Bugün günlerden enflasyon rakamları günü ve tabii ki Bora Erdin bizimle. Hoş geldin sevgili Bora.
Hoş bulduk Burcu, iyi yayınlar.
Evet, hemen başlayalım. ENAG, TÜİK ve rakamlar yine birbirinden farklı çıktı. Sabahtan beri de en fazla gıda enflasyonunu konuşur haldeyiz. Onunla ilgili de Mehmet Şimşek'in, e, şu tweet'i vardı. E, oradan bir başlayalım. Ne dersin?
Olur, bir e, Sayın Şimşek'i dinleyelim.
Tabii. Şimdi Sayın Şimşek diyor ki Kasım'la yıllık enflasyon yüzde kırk yedi gerçekleşti. Mayıs'a göre gerileme yirmi sekiz puan. Hizmet enflasyonu aylık bir nokta altı ile iki bin yirmi bir Kasım ayından bu yana en düşük seviyeyi gerçekleştirdi. Hizmet enflasyonundaki gerileme ile iyileşen enflasyon beklentileri kat-, a-, katılıkları azaltmada önemli mesafe kat edildiğini gösteriyor diyor. Ama, e, şuradan da hemen senin tweetlerine de gidelim. E, yani en fazla konu gıda enflasyonunda yaşanıyoruz. En fazla artış burada ama bize bunları anlatmıyor Mehmet Şimşek. Neden Bora?
Ee, Burcu, bazen ben böyle diyet yapıyorum kilo aldığımda. Ee, kendimi mutlu etmek için tartıyla oynuyorum azıcık düşük göstersin diye. Ee, aslında benzer bir şey yapılıyor. Orada da e, bu şişkinlik halini küçültmeye çalışıyorum. Bak, TÜİK verisi açtım şimdi. Detaylı veri. Ve ben bu arada TÜİK'in bütün verilerini e, onların açıkladıklarının dışında geriye dönük ağırlıklara göre de hesaplıyorum. Hiç üşenmeden biliyorum. Bak şimdi sadece TÜİK'in patates hariç taze sebzelerde bir yıllık fiyat değişimi yüzde yüz yirmi beş nokta yetmiş sekiz. Bak tekrar ediyorum. Patates hariç taze sebzelerde yüzde yüz yirmi beş nokta yetmiş sekiz bir fiyat artışı var. Evcil hayvanlardaki fiyat artışı bir önceki yıla göre değişimi bu ayda, Kasım'dan bahsediyorum, yüzde kırk bir. E, yumurta, ilaç böyle aşağı doğru gidiyor. Bak sezondaydık biz. Ee, geçen seneye göre yüzde yüz yirmi beşlik taze sebzede fiyat artışı varsa e, önemli bir problem. Buna rağmen, bak bu artışlara rağmen TÜİK'in açıkladığı enflasyon eğer buysa, yani yüzde iki nokta yirmi dört geldi biliyorsun TÜİK'e göre. E bir şaibe yok sence de?
Hı hı.
Şimdi sebze fiyatı yüzde yüz yirmi beş artıyor geçen yıla göre. Yıllık enflasyona bakıyorsun yüzde kırk yedi. Hangi mantıkla?
Ya.
Şimdi ENAG enflasyonunu açıkladı bu sabah. Şimdi ENAG verisinde en büyük artış kalemi giyim ve ayakkabı.
Zaten çatışma ve e, ayrışma burada başlıyor. İkinci en yüksek artış hepimizin bildiği gibi ulaştırmada. Artık e, toplu taşıma bile kabusa dönmeye başladı.
Hı hı.
E, ve en çok e, burada fiyat artışının yaşandığı iki kalem TÜİK de farklı, ENAG de farklı geliyor. Ama biz tüketici olarak bir yandan da tüketici olarak biliyoruz ki pazara gitmek artık lüks haline gelmeye başladı. Bak bir adet marul yetmiş seksen lira olduğu yerden bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi e, müstakil iş adamları, Müslüman iş adamları, yani müstakil diyorlar ya, MÜSİAD Başkanı açıklama yapıyor. Diyor ki e, asgari ücret artışı yüzde yirmi beşin üzerinde olmamalı diyor. Yani mesaj veriyor. Niye? Bütün enflasyonun suçlusunu on yedi bin iki lira maaş alan asgari ücretle yıkmaya çalışıyorlar. Çünkü gerçek sorumluya dair söyleyebilecek bir cümleleri yok arkadaşlar. Bak gene önümde tablo açık. Şöyle ilginç bazı veriler var. Gene TÜİK verisi. Ya sağlık sigortasındaki fiyat artışı bunlara göre, geçen yıla göre yüzde yetmiş artmış. Bak iki katından fazla arttı.
Çok
Ee, gazeteci yani yüzde yetmiş artmış. Ee, paket turlar. Paket tur fiyatı geçen seneye göre yüzde otuz dört artmış. Ee, konserve ve işlem veya işlenmiş balık yüzde kırk altı fiyat artışı var. Bak TÜİK verisi bu. ENAG verisi değil, TÜİK verisi. Buna rağmen yüzde iki nasıl buldunuz abi? Nasıl yani? Nasıl çıkart, nasıl çıkarttınız? Ya da yüzde kırk yediyi nasıl çıkarttınız acaba?
Gerçekten nasıl buldular Bora? Nasıl beceriyorlar bunu?
Ya işte illüzyon orada başlıyor zaten. Ee, yani o yaşanan illüzyon, mesela gerçek kira diye bir kalem var TÜİK'te Burcu. Geçen seneye göre ne kadar artmış biliyor musun kiralar?
Hı hı.
Tahmin et ne kadar artmış olabilir TÜİK verisinde?
TÜİK verisine yüzde kırk dokuz buçuklar falan.
Yok, yüzde yüz dokuz artmış. TÜİK diyor bunu, ben demiyorum.
Yüzde yüz ENAG olmasın bak, ikisi karışmasın ENAG'la TÜİK.
Yok, hayır hayır, bayağı TÜİK verisi. Daha bombasını söyleyelim. İyi de zaten geçen şurada kaç ay öncesine kadar yüzde yirmi beş kira artış zorunluluğu yok muydu? Yüzde yüz dokuz nasıl oldu? O nasıl oldu? Onu nasıl yaptınız? Zaten yasal olarak yüzde yirmi beşti bunun sınırı. Nasıl yaptınız bunu?
Yalnız bunların hepsi güzel itiraflar. Bunların hepsi, eee, çok güzel itiraflar. Hani bu peki ne oldu da gerçekten bugüne kadar hep bu rakamları düşük hesaplarken TÜİK biraz daha gerçeğe yakın rakamlar vermek zorunda mı kaldı? Ne oldu?
Ee, bak spesifik nokta atışı bir şey söyleyeyim sana. Şimdi giriyorum. Ee, bu ekran bilgilerini paylaşacağım e, seninle. Geçen sene bugün tüp fiyatına bakıyorum. Tamam mı? Ee, dört, e, pardon, Ekim'i alacağım. Kasım alacağım. dört Kasım'da tüpün fiyatı ne kadarmış biliyor musun? üç yüz yirmi altı liraymış. Geldim, pardon çok gittim, özür dilerim, hemen düzeltiyorum.
üç Ekim'de beş yüz seksen liraymış geçen sene tüpün fiyatı. Tamam mı? Bugün tüpün fiyatı beş yüz seksenden dört yüz seksen beşe çıkmış. Şimdi unutmayalım bunu. beş yüz seksenden dedik. Ee, beş yüz seksen lira. Bak hesap yapalım, birlikte yapalım diye özellikle yapıyorum. sekiz yüz doksan beş liraya gelmiş. sekiz yüz doksan beş lira. Hesapladım. Geçen seneden yüzde elli dörtlük bir fiyat artışı var. Bu ortalama fiyat. Bizim sevgili TÜİK de bunu yüzde elli dört olarak hesaplamış. Ne yapmışlar biliyor musun? Benim girdiğim gibi hesaplamışlar. Fakat arada tüpün fiyatı daha çok arttı. <laughs> Yani
Sesin gitti. Bora, sesin gitti.
Ses mi gitti?
Şimdi geldi. Biraz önce dokunana kadar gayet iyiydin. Bakayım.
Ee, TÜİK ne yapmış biliyor musun?
Tamam.
Benim, yap, benim yaptığım gibi yapmış. Girmiş, geçen senenin fiyatına bakmış, bu senenin fiyatını hesaplamış, yüzde elli dört demiş. İyi de bu fiyat aralarında yükseldi. Ee, yüzde elli dört hesaplamış. Ben de yüzde elli dört hesapladım ama bu basit bir yöntemle bu iş olacak iş değil. Biraz gerçekçi olmak lazım. Ya inanılmaz fiyat artışlar var. Yani ortalamanın çok üzerinde fiyat artışları var. Ama TÜİK'in hesabına göre yüzde iki, iki buçuk, iki buçuk bile değil enflasyon artışı olmuş.
Peki ENAG rakamları nedir?
En büyük
Biraz ENAG ve, e, gerçek rakamları konuşalım.
ENAG. Şimdi gerçek rakamları konuşacağız, ENAG konuşacağız. Şimdi ENAG tarafında bizim açıkladığımız verilerde ulaştırma ve giyim en çok artış. Bakın ben geçtiğimiz gün çocuğa bir çizme aldım. Standart bir yağmur çizmesi. Bir markanın bir ürünü. Geçen sene tam bugün bakmıştım. Aynı beden, aynı ürün fiyatına üç yüz otuz lira. İki gün evvel bin dokuz yüz yetmiş lira.
Bu nedir ya? Bu nasıl bir rakam? Yani
Ama bu, tabii burada şöyle bir durum var.
Devam.
Bazı ürünlerin fiyatları bizim bildiğimiz gibi mevcut dolar üzerinden hesaplanmıyor. Yani bugün dolar otuz dört lira, otuz beş lira, otuz altı lira gibi tabelada görünse de gerçekte doların maliyeti çok daha yüksek. Bu nedenle hem ithal ürünlerde hem de gıda tarafında. Şimdi ben dışarıdayım, bir kafedeyim şu an. Ee, bu, bu kafede standart olarak hep aynı şeyi, aynı kahveyi içiyorsanız siz kişisel olarak bir enflasyon hesaplayabiliyorsunuz. Ben her ay kendi kişisel enflasyonumu hesaplıyorum kalem kalem. Benim kişisel enflasyonum yıllık yüzde seksen altı olmuş. Aylık ise yüzde beş nokta yirmi beş olmuş. Ne hesaplıyorum? Doğalgaz, elektrik, su, yemek, dışarıda aldığım standart kahve, akaryakıt. Bu böyle on beş kalem zaruri, mecbur her ay düzenli olarak tükettiğim şeyleri kendi sepetimde oluşturuyorum.
E dışarıya çıkıyorsun, inanılmaz fiyatlar var. Niye? Kira artmış, mekan kirası artmış. Şimdi Türkiye genelinde öyle bir problem var. Bak, metrekare bazlı artık dükkan işletme e, inanılmaz lüks şeyler. Şimdi kızıyoruz esnafa. Sevgili girişimcilerin kulaklarını çınlatalım. Bir boykot başlatmıştı. Çok doğru zamanda, çok doğru yerde. Ben yine o boykota geçmek geçtim. Artık gerçekten boykot seviyesinde. Çünkü e, fahiş fiyat artışları. Ama bir yandan bakıyorsun. Bazıları ise kaçak dükkanlar. Belediyeden almışlar. Mis gibi. Yılda bir milyon lira kira ödüyorlar. Bir günde çıkartıyorlar. üç yüz altmış dört gün tamamen kâra kalıyor. Masrafları düştükten sonra. E şimdi benim enflasyonum artıyor ama zengin enflasyonu artıyor.
Aynen öyle.
MÜSİAD Başkanı'nın yaptığı açıklama. Ben MÜSİAD Başkanı'na söyleyeyim. Sevgili MÜSİAD Başkanı çıksın. Bu yıl sonu kendi şirketinde amortisman yaptığı araçları, yeni aldığı otomobili açıklasın. Onu da hangi şirket üzerinde kaydedecek? Onları bize bildirsin. Çünkü ben vatandaş olarak otomobil aldığımda Ö T V, K D V ödüyorum ama iş insanları otomobil aldıkları zaman bunu amortisman yapıyorlar, gider gösteriyorlar, vergiden düşüyor. Ama ben takır takır vergimi ödüyorum. Vatandaş vergisini ödüyorum. Ben işler dara düştüğümde, zorda kaldığımda konkordato ilan edemiyorum ki. Ama o borçlarını erteliyor. Banka benim tepeme çöküyor ödemeyi geciktirdiğim zaman. Onlar elektrikleri bile kesilmiyor. Üretime devam ediyorlar. Alacaklarına şerh koyuyorlar. Şey, alacaklarını alıyorlar, borçlarını ödemiyorlar. Ve diyor ki ondan sonra asgari ücret yükselmesin, yüzde yirmi beş yükselsin. Asgari ücretin yüzde yirmi beş yükselmesi. Bu arada asgari ücretin kendisi bir enflasyon yaratıyor. Doğru. Ama bizdeki asgari ücret verisi de sıkıntılı. S G K'nın verisi de hata. Gerçekten.
Yani, e, asgari ücret sonuçta ya, bir yoksulluk sınırımız, hatta açlık sınırımız varsa insanlarımız bunun altında, e, yaşıyorlar. Yani bunun bir de farklı bir, e, boyutu var. Kâr maksimizasyonu dışında bir de yaşayabilmek gibi hayatta kalabilmek adına da gereken bir rakam var. Peki şimdi ikinci konumuza geçelim. Bu önemli bir mesele. Sevgili arkadaşlar, Üsküdar'ı konuşacağız. Şimdi Üsküdar tabii uzun yıllar sonra, e, AK Parti'den C H P'ye geçti. Şimdi eski belediye başkanı neler neler dedi ki Hilmi Türkmen. Şimdi onları hatırlatalım Bora. E, dedi ki Üsküdar sahildeki kaçak kafelere jet hızıyla, e, ruhsat çıkartıldığı ortaya çıktı. Jet hızıyla, ki bu konuyla ilgili biraz detay, biraz sonra detaylı konuşacağız. Üsküdar'da Ekrem İmamoğlu altyapı yatırımı yapmadı dediler, yalan çıktı. Suların içinde neredeyse yüzüyorduk yağmur yağdığında. Şimdi normal her medeni insan gibi arabalarla oradan rahat rahat geçiyoruz. Borcumuz yok dediler. Üsküdar Belediyesi'nden sadece S G K borcu altı yüz milyon lira çıktı.
E, bilim merkezi kapatıldı dedi, öyle bir şey yok. Üsmekler kapatıldı dedi, öyle bir şey yok. Çocuk köyü kapatıldı dedi, öyle bir şey yok. Valide Sultan gemisi satılıyor dedi, öyle bir şey yok. Çorba dağıtımı bitti dedi, o da yok. Ama benim en güldüğüm şu: İ B B Salacak sahilde bir çalışma yapmıyor dedi. Ya vaktiyle oradaki çalışmaların trafiği kapattığına, e, aksattığına dair şikayetleri vardı. Şimdi ama Üsküdar'ın en fazla gündeme geldiği bir konu var ki o da şu: kaçak, e, kafeler meselesi ve o kaçak kafe konumuz bitmiyor. Bora, şimdi sözü sana bırakıyorum.
E, salçacı bir tane e, soyadı Osmanoğlu olan e, kendine payitaht diyen bir arkadaş var. Geçtiğimiz günlerde bir tane kafeye gitmiş. Kafede oturmuş, ona bir not vermişler. Bir şeyler yemiş içmiş. Demiş ki sizin borcunuz bin dört yüz elli üçte ödendi falan diye böyle bir reklam yapmışlar. Dedim ki bir böyle bir yer, böyle bir reklam yaptığına göre kesin bir şey vardır. Hemen bir araştırdım. Bir, bir de baktım ki Mimar Sinan Mahallesi'nde geçtiğimiz yıl biliyorsun Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yıkım için gittiği bir yer vardı Üsküdar sahilde. Hatta orayı yıkarken bir e, İ B B çalışanı, müdür, bir departman müdürü şiddete maruz kaldı. E, İçişleri Bakanlığı polis gönderdi orayı korumak için. Vali falan böyle korundu. Bir kısmı yıkıldı, bir kısmı yıkılmadı. Hemen parsel bilgisini seninle paylaşayım. E, Rumi Mehmet Paşa Mahallesi'nde dört yüz otuz bir ada otuz dört ve otuz altıncı parsellere baktığımızda orada işte o malum <laughs> borcu bin dört yüz elli üçte edenlerin mekan oranın üstüne yerleşmiş. iki bin üç senesinde kiraya verilmiş burası. Ve aslında üç yılda kiraya verilmiş. üç yılın üzerine yirmi iki yıldır bu arkadaşlar orada kiracı ve kaçak yapılar var. Hemen buradan tapu kayıtlarını incelediğimizde hemen her yıl genişlemiş burası. Devasa bir alana dönüşmüş. Şimdi burası da yıkım için sırada bekliyor. Şöyle büyümüş Burcu. Ee, küçük bir dükkan, dört tane tabure varken birdenbire bin metrekarelik açık kapalı toplam alanlara dönmüş. İstanbul'un incisi Üsküdar gibi sahilde bir kazulet gibi bir bina duruyor. Kapıda valeye araba veriyorsun. İşte e, kimin kime borcu var, borcu yok derken bu parseli iyice inceleyip detaylıca baktığımızda şu an bu arkadaşlar buraya belediye çok komik bir kira alıyorlar. Rakamı da özellikle telaffuz etmeyeceğim.
Ne kadar ödüyorlar? Ne kadar ödüyorlar?
Nasıl?
Ne kadar ödüyorlar?
Asgari ücretten hallice.
Aynı insanlar işte o kafa diyor ki asgari ücret yüzde yirmi beşten fazla artmalı. Bak bu mekan çok yakın bir zamanda biliyoruz ki yıkılacak. Yaygara kopacak. Onun için zaten bu halkla ilişkiler reklam çabasına girmişler.
Aha.
Çok belli. İstanbul'un göbeğinde halkın kullanımına açık olacak bir alan, bir park, bir meydanda şu an nargileci işletiyorlar.
Tabii. Tabii.
Bunu Üsküdar Belediyesi'nin bu arada verdiği, kiraya verdiği yerleri ben sana sayayım. Bak bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde devasa bir alanı kiraya vermişler. Bir yıllığına seksen dokuzdan beri orası aynı kiralık devam ediyor. bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri. iki bin on iki senesinde Mimar Sinan Mahallesi'nde bir yeri kiraya vermişler. Bir yıllığına. Bak on üç sene bitmiş. on üç yıldır kiracı orada duruyor. Haksız kazanç. Hemen karşısında başka bir dükkan açan adam iş yeri izni alan almakla uğraşıyor. Vale hizmeti veremez, otoparkı yok. Sokağı kapatmışlar. Sokağı ele geçirmiş şu an. Üsküdar'da sadece bu işletme sokağı ele geçirmiş. Yani sorsan kul hakkı der. Kul hakkının alasını yiyorlar.
Tabii.
Bir masadan, bak sadece bir masadan bir günde elde ettikleri gelirle bir aylık kiralarını ödüyorlar. Geri kalan seksen doksan belki de yüz masa tamamen kar olarak kalıyor. Kul hakkı ise bu adamlara bu bildikleri dilden konuşalım. Kul hakkı ise bu kul hakkı yani. Sokağa bile gasp etmişsiniz. Orada bir tane mekan yıkıldı. Mekan arka sokağa taşınmış. İş yeri arkası.
Evet, evet.
Bu arada bu kiracılar da burayı ilk kiralayanlar da değil Burcu. Alt kiracılar.
Hımm. Alt kiracılar.
Yasal olarak alt kiracıya da veremezsin. Ya. Öyle bir rant dönüyor ki bak geçtiğimiz günlerde yazdım. Gazi Osman Paşa'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin halkın kullanımı için yaptığı kültür sarayını bir önceki dönem Gazi Osman Paşa Belediyesi ihale ediyor. Düğün salonu oluyor orası. Düğün salonu yapmışlar. Kültür sarayı. Ben te kendimi tekzip ediyorum. Onun videosunu da çekeceğim. Ben haberi yaparken incelediğimde İ B B yapmış. Gazi Osman Paşa Belediyesi'ne devretmiş. Gazi Osman Paşa Belediyesi Şubat ayında, iki bin yirmi üç Şubat ayında ihaleye çıkmış. Birinci şirket bir milyon dokuz yüz bin lira teklif etmiş. İkinci şirket bir milyon yirmi bin lira teklif etmiş. Belediye demiş ki altı Şubat depremleri oldu, iptal ediyoruz. İhale iptal edilmiş. İhale tekrar Ağustos'ta yapılmış. İhale yapıldığında ihaleyi Gazi Osman Paşa Belediyesi şirketi kazanmış. Gazi Osman Paşa Belediyesi ne kadar kazanmış olabilir bu ihaleyi? Bir önceki ihalede ikinci olanın tam bedeli.
Tamam.
Sonra da tutmuş o ihaleyi kaybeden şirkete vermiş. Peki o şirketin sahipleri kim biliyor musun? Gazi Osman Paşa AK Parti yöneticileri. Karı koca.
Şaşırıyor musun?
Hı?
Şaşırıyor musun?
Hayır şaşırmıyorum canım. Daha bombası ne biliyor musun? Ben bunu yazarken, haberleştirirken dedim ki bu mekanda düğün yapılıyor. Fiyat aldı. Bir düğün için yedi yüz bin lira istediler. Bir gün, tek gün. Hafta içi bu arada. Tamam mı? Ben dedim ki bir milyon dokuz yüz bin, iki milyon kira. İki düğün yapsa, hadi üç düğün yapsa çıkartır. Tekzip ve özür metni yapıyormuşlar. O kira yıllıkmış ya, aylık değilmiş. Bu rekabeti de engeller. Bak Gazi Osman Paşa Belediye, Gazi Osman Paşa sınırlarının içerisinde insanlar fahiş fiyatlara düğün yapıyorlar. Belediye başkanıyla görüştüm, başkan yardımcısıyla görüştüm. Başkan yardımcısı dedi ki, Bora Bey biz burayı alırsak dedi, insanların evlilik, düğün, ev kurma masrafları var. Belki dedi biz burayı daha düşük maliyetlerle insanların e, düğün yapabilecekleri bu organizasyon belki hani bu şekilde de kullanabiliriz. Şimdi diyorlar ki üç çocuk yapın. Ama asgari ücret yüzde yirmi beşin üzerinde artmasın. Diyorlar ki evlenin, evlensin insanlar. bir milyon liraya düğün yapacak insan yok. Öyle bir gelir yok. Sen böyle bir yerden rant devşiriyorsun. Şimdi belediye de gitti orayı kapattı. İstanbul'da şu an belediyenin taşınmazlarını A K P'li dönemde alıp milyonlar yaratıyor. Bak o düğün salonu işletmesinden bahsedeyim. Yılda sadece seksen gün düğün yapsa bu bahsettiğim meblağlardan üç yüz altmış beş günde seksen gün düğün yapsa bu şirket holding olur geliri. Öyle ciddi bir gelir var.
Çok önemli bir, eee, nokta bu Bora. Çok teşekkür ediyorum. Çok, çok önemli bir konu. Buralardan da belki teftişlerin ve denetimlerin devam ed- ediyor olması gerekiyor.
Söyleyelim. Sosyal medyadan ben bunu paylaştıktan sonra e, Gelir İdaresi Başkanlığı müfettişleri ve e, ekibi e, bu mekanın ödediği vergileri ve fatura incelemesini zaten başlattı.
Yani tebrikler sana da, haberciliğine sağlık diyorum. Sevgili arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere.